Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu videoyu günün hangi saat diliminde izliyorsanız umarım iyi, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ya da geçirmişsinizdir. Geçirmiyorsanız da bu videoyu izleyerek en azından az da olsa yüzünüzü güldürebiliriz diye düşünüyorum. Yeni güncellemeden sonra Phasmophobia'nın e, ofisimizde bu şekilde bir güncelleme yapmış. Buradaki şeylerin hepsi kafasıyla bizi izliyor. Kartopu, kardan adamlarının hepsi. Şöyle göstereyim. Ee, sadece ofise güncellemeyle kalmamış. Ayrıyetten önceki videoda gösterdiğim gibi e, şeyimizin içerisinde güncellemişler. Arabamızın içerisinde güncellemişler bu şekilde. Rengarenk ışıl ışıl olmuş her yer. Ve ayrıyetten farklı farklı görevler de gelmiş. Aynen bu şeydeki gibi, e, Hollywood'daki gibi bu sefer de kurabiye görevimiz var. Toplam altı tane kurabiye var ama orta seviyede oynamamız gerekiyor. Edgefield City House'a giriyoruz. Bakalım hangi hayaletle nasıl karşılaşacağız. Hemen Vertigo'yumuzu başlatalım.
Siz oyuna başlamadım.
Evet arkadaşlar, hemen Sticky Beaker'mış. Hayaletimizin adı hareket sensörü, mumu söndürme, hayalet birini kovalarken tüsüyle geri çevirmek görevimiz varmış. Hemen fenerimizi, fotoğraf makinemizi ve E M F'imizi alıyoruz.
Sen kurabiyeleri toplarken ben de hayaletin yerini buluyorum.
Anlaştık. Kapımızı açıyoruz. Bakalım hangi lanetli eşya var. Umarım çemberdir diye şöyle açtık. Ayna yok, tarot yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerin bir tanesi burada bu şekilde küçücük olduğu için bulamayabiliyoruz bazen. Ee, müzik kutusu da yok.
Lambayı açmaya gidiyorum.
Şurada bir yerde bir tane olabilir mi acaba? Şöyle hemen.
Açtım.
Evet, buralarda yok. Hemen bir mutfağa gidiyoruz. Şurayı açalım ışını, daha rahat görelim etrafı. Evet, bir tane de burada var. Mutfakta. Oje yok. Birazcık sessiz bir hayat. Burada var mı? Evet, burada da yok.
Sen mi kapattın?
Ben kapatıyorum. Burada var mı? Burada da yok. Şuraya bir yakalım. Evet, masamızın üstünde var bir tane. üç etti bununla beraber. altı tane kurabiye toplamamız gerekiyor arkadaşlar. üç etti bununla beraber. Hemen buraya bakalım.
Bir şey sesi geldi. Bir şey atma sesi geldi.
Burada da yok kurabiyemiz. Aşağıya inelim. Bir aşağıya bakalım.
Eskisi gibi e, hepsini toplayayım çıkayım hayaletin fotoğrafını çekeyim diye bir şey yok arkadaşlar. Kurabiyelerin hepsini eksiksiz olarak toplayıp hayaleti de doğru bilmeniz gerekiyor. Bununla beraber dört etti. Şurada olabilir mi acaba? Hemen ona da bakalım. Evet. Aa, çember var. Çok güzel. Keşke başka bir şey isteseymişim. Çektim fotoğrafını.
Tamam.
Nerede?
Buldum hayaletin odasını.
Tamam. Burada saklanacak yer de var. Yukarıda sen mi yürüyorsun?
Bence burada hayalet.
Üst kattan bir ses geldi. İki tane kaldı. Kapatalım şurayı da. İki tane kaldı. Nerede olabilir? Buradakileri topladık.
Bir şey attı.
Burada her şey normal.
Bir dakika, ne alaka?
Ne oldu?
Çektim fotoğrafını.
Kemiğe bakıyor musun bu arada?
Bu arada bakıyorum.
Üste çıkıyoruz. Evet. Buralara bakalım bir. Acaba kurabiye burada bir yerde mi? Burada saklanacak bir yer var. Şöyle açalım burayı. Kemik burada. Çekiyorum fotoğrafını.
Tamam.
Bu arada oyunda kısa bir bug var arkadaşlar. Özellikle
Bir şey attı.
evet.
Onu çektim.
Kapı açma sesi geldi. Burada yok. Kapatıyoruz kapıyı.
Yani bu burayı dağıtmış.
Hemen buraya bakalım. Kurabiyemiz var mı burada? Bir şeye takıldık orada. Yok. Her şey yerli yerinde. Lambayı Allah Allah. Evet. Bak bu arkadaşlar. Ama bence güncellemeden sonra kapat, o bug'ı hallederler diye düşünüyorum. Burada bir şeyler var mı?
Ee, hareket sensör hayalet mumu söndürsün.
Yok. Kaç tane kaldı kurabiyemiz? İki tane kalması lazım.
Kontrol edeyim.
Evet. Burada da yok kurabiye. Burada mı? Burada da yok. Kapıları.
İki tane.
Aynen söylediğimiz gibi iki tane. Hayalet burada bir yerde üst katta. Aa, ayakkabıları falan.
Neyse, bilgisayarın üstüne de bir şey dökmedim demezsin.
Evet, ufak bir talihsiz an yaşadık. Ayakkabıları falan dağıtmış.
Tamam, burada.
Burada mı?
Burada burada.
Okey.
Ses geldi.
Şöyle bir geçelim. Kapı açık kalsın. Evet. E, iki tane kurabiye nerede olabilir?
Sen mi kapattın lambayı?
Yo, ben lamba açtım. Burada da yok.
Burayı da kapatıyoruz. Şurayı kapatalım.
Sen kapattın.
Evet. Aha, bir tane kurabiyemiz burada. Aha. E M F iki.
Hareket sensörü görevi olmuş.
Çekiyorum. Bir tane daha çektim. Tamamdır. Aa, suyu kapatalım. Çok kafamız şişirmesin. Dondurucu soğuk mu? Bana böyle geliyor. Yok. Tamam. Şu odadaydık en son. Şu odaya da hemen bakalım. Son bir tane kurabiyeyi nereye saklamış olabilirler? Şöyle burada yok. Burada yok. Banyoya mı sakladınız? Hayır, burada da değil. Kapatalım kapıları. Evet. Bir tane kaldı kurabiye. Nerede olabilir acaba kurabiye? Hmm.
Ne oluyor?
Ne attı? Burada bir şey attı.
Ovlamadı mı?
Ohladı ve bir şey attı. Ne attın? Ne attın acaba?
Gamze çık evden.
Ne oldu?
Yüzde yirmi akıl sağlığı.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum. Dots var.
Evet. Dots'umuz varmış. Başka? Başka bir şey şu anlık yok gibi. Dost var değil mi sadece?
Hı hı, dots buldum.
Tamamdır.
Gel akıl sağlığa kal, içeri girelim.
Ee, akıl sağlığı hapı alalım. Bir tane kaldı. Onu da nereden? Evet arkadaşlar, akıl sağlığındaki bug'ı söyleyeyim size. Aldığınız zaman atıyor. Garip bir şekilde. Bug'ı düzeltirler diye düşünüyorum.
Bir tane parmak sensörü alacağım.
Bir tanesi nerede olabilir diye düşünüyorum hemen. Bu fotoğraf makinesinde poz var mı? Bir tane poz varmış.
Yukarıda var, yukarıda fotoğraf makinesi var. Dört tane de onda var.
Tamam. Evet, akıl sağlığı hapımızı aldık. Buradakini aldık. Çekmecelerde olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, burada var bence ya.
Bu yandaki odanın lambasını sen mi açtın?
Hatırlamıyorum. Açmış olabilirim. Evet. Burada kurabiyeye benzer hiçbir şey yok.
Ne? Defter yazısı, fotoğrafını çek.
Geliyorum. Kendini gösteriyor.
Ah! Burada. Çektin mi?
Bakıyoruz hemen. Çektik mi?
Yüzde yüz çektin.
Çekmişiz.
Ne alaka ya?
Güzel. Evet. Kapıyı açtık.
Kapı açtı. Hangi kapı?
Koridorda olabilir mi bu?
Hangi kapı?
Buradaki, buradaki kapıyı açtı şunu.
E M F?
Aha, E M F dört.
Parmak izi var mı diye bakayım. E M F dört mü?
Evet. Hayalet yazısı var. DEOGEN ya da Thaye.
Mükemmel. Fotoğraf makinesi fotoğraf makinesiyle işimiz bitti.
Parmak izi yok. Görmüyorum ki parmak izini.
Aha, kurabiye buradaymış. Evet arkadaşlar, buradaki kurabiyeyi de aldık.
Parmak izi yok.
Ya koridorda hayaletimiz ya da odada. Bence bu DEOGEN gibi geldi bana ama bilemedim.
Ruh telsizinde ne? Hayalet küresi olmayacak, E M F beş olmayacak, parmak izi olmayacak.
Ee, ruh telsizi.
Ya dondurucu soğuk ya da küre.
Fotoğrafını çektik zaten artık hayaleti.
Ya ruh telsizi ya küre olacak.
Telsizi bulamıyorum. Odada mı telsiz?
Ya, kapının önünde direkt. Gördüm.
Oda, odada deneyelim.
Burada.
Evet. Ha, şu şeyin fotoğrafını çekelim bir, hayalet yazısını.
Bence Taya ama sen bilirsin.
Şöyle bir tane çekelim. Hayalet yazısı verdiyse ikinci çekmeye gerek yok.
Evet. Yok. Üç tane fotoğrafımız kaldı. Tuz getirdim.
Tamam, hayalet yazısı diye çekmişiz.
Hayır, tuz getiriyor.
Ee, hemen bir telsiz kontrol yapacağım.
Herkese mi cevap veriyor? Kontrol et. Tütsü çakmak getir.
Herkese cevap veriyor diye biliyorum.
Bir tütsü çakmak.
Aynen, herkese cevap veriyor.
Tamam, konuş be.
Lambayı kapatmama gerek var mı ki?
Bence var.
Neyse, kapatalım.
Yalnızca yanında ben olabilirim diyor.
Are you here? Bir korktum şuradan geçince. Şu tarafa doğru geçelim. Are you here? Buradan geçtin ama vermiyor musun çarpıyı? Burada mısın? Neredesin? Evet. DEOGEN.
Var mı?
Var.
Ya hayır, ben nasıl saklanacağım Diyojen'den?
Ee, saklanmayacağız. Aşağıda artık.
Tamam gel fotoğrafları halledelim. Gel.
Evet. Fotoğrafları halledelim.
Gel iki dakika.
Şimdi burada verdi cevabı. Hemen e, mor ışık var mı yanında? Döküyorsun ama.
Hemen getiriyorum.
Tam olarak tel, telsizin orada cevap verdi. Acaba haçı oraya mı atsak ki?
Ya ama ne oluyor?
Hohlayacak. Geliyor, geliyor, geldi.
Ya bana yapma, bana yapma oğlum, bana yapma lan.
Evet, şeyimizi işaretleyelim bir. Bulduğumuz kanıtları hemen unutmadan. Ruh telsizimiz var. DEOGEN. Evet.
Akıl sağlığın mı düştü?
Basıyorsun ama ben seni göremiyor muyum?
Evet, akıl sağlığın yüzde elli. Ne bu? Yüzde kırk. Gamze çık.
Hemen bunu buraya bırakalım. Gelirken bir tuz daha alırız. Sorun değil. Hohlayacak. Peşimizden geliyor. Aynen. Geldim. <laughs>
Bir tane akıl sağlığı yapar.
Bir tane de tuz götürüyorum. Bir tane de mor ışık götüreceğim. Diğer mor ışığın şeyi geçmiş.
Kaç tane fotoğraf kaldı? Hayat varken mumu söndürün.
Evet. Hemen bakalım.
Ha, mum görevini yapayım ben.
İki tane kaldı fotoğrafımız.
Bir tane tütsü alır mısın yanına?
Yok. Elim boş değil.
Ne var elinde?
Ee, tuz ve mor ışık var.
Ee, tamam. Bir tane tütsü aldım.
Bunları yukarı bırakalım. Bir fotoğraflarını çekelim. Evet. E, şeyim yok. İleride nereye gidiyorum?
Lambaları mı kapatmış?
Olabilir. İleride sen misin oradaki?
Gideyim lambaları açıp geleyim, bekle.
Akıl sağlığım düşük olduğu için seninle geliyorum.
Açtım. Bunun, buranın lambasını bir açık bırakalım. Belki kaçar saklanırız.
Orada saklanamayacağız ki, burada döndüreceğiz.
Ama orta level olduğu için zaten
Burada döndüreceğiz.
gelmeden av süresi bitmiş olacak. Aç şu lambaları.
İş. İş ablası ne diyor?
Hemen evet, hemen şu tuzları tekrar olduğu yerlere tam da ayağının altına döktük.
Şunu şöyle yapayım.
Teşekkür ederiz. Bir tane buradan çektik.
Kanka. Ne yapıyorsun? Vallahi başlatacaktı.
Akıl sağlığını e, bayağı etkiliyor.
Çek fotoğrafını da defolup gidelim bu evden.
Çektim. Tamam. Şimdi tütsümüzü alalım. Çakmağımızı alalım. Bir de yedireceğimiz yemekleri alalım. Şimdilik
İki tane tütsü alman lazım senin ama.
bir tane alabiliyorum.
Tamam.
Çünkü diğer tarafta da evet, kurabiyelerimizi aldık arkadaşlar.
Bence yukarı çıkmadan önce söndürür birazdan da.
Mumu söndürmemiş. Mumu söndürsün öyle. Hayalet birini kovalarken tütsüyle geri çevirme görevimiz var. Bu tütsüyü şeye atayım ben bir.
Nereye atacaksın acaba?
Burada mı şey yapıyoruz, döndürüyoruz?
Gamze başka yerde döndüremeyiz ki.
Tamam. Şöyle atsam alabilir miyim onu oradan? Şöyle birazcık daha ileri.
Şu tütsüyü de alayım.
Alacağım o tütsüyü ben şimdi.
Da aldım herhalde.
Tamam. Ee, mumu söndürdü mü? Söndürmüş. Tamam.
Söndürmüş mü?
Söndürmüş. Tek bir görevimiz kaldı. Şimdi bunu odasına bırakıp tütsüyle geri çevirme görevimiz kaldı.
Gamze ben dışarıda beklesem sen çevirsen olur.
Şimdi elimizde, elim, hayır. Hayır. Elimizde yeme olasılığı çok yüksek.
Ha?
Hayır. Tabii ki de benimle geliyorsun.
Ama ben oyunum takılıyor ki. Ben çıkayım Gamze.
Yedi. Önümü göremiyorum.
Tamam gel. Aşağı in.
Geliyorum.
Çevireceğiz. Yapacak hiçbir şey yok.
Gelişe bak. Allah'ım.
Ne taraftan geliyor?
Bilmiyorum. Tütsüyü yaktım yanlışlıkla. Aldım. Gelişe bak, gelişe bak.
Bitti.
Bitti. Koş. Aç kapıyı.
Görev oldu ya.
Hayır.
Çıktın mı?
Çıktım çıktım göreve bakalım.
Allahümme salli ala.
<laughs> Çok güzel arkadaşlar. DEOGEN'i de çevirmedik demeyiz. Bütün görevlerimiz tamam. Fotoğraflarımızın hepsine bir bakalım. Hepsi üç yıldız kemiği bulmuşuz. Aa, şeyi çalıştırmadık. Keşke onu da çalıştırsaydık.
Hiç ben, ben gerek yok bence.
Ama gerek yok. Hayaletin fotoğrafını zaten çektik. Hayaletimizi de doğru bildik. Yemeğini de yedirdik. Elimizde yedi. Hatta yere bile koymamıza fırsat vermedi aç gözlü hayvan. Gidiyoruz o zaman. Haydi bakalım.
Allah'ım yarabbim ya. Oyunum takılıyor diyorum. Beni zorla getirdiğin şeye bak.
Evet, hayalet türünü doğru bilmişiz. Oh, mis gibi bir sürü sensörden geçmişiz. Mumu söndürmüşüz. Kovalarken tütsüyle de geri çevirmişiz. iki yüz kırk dolar temizinden almışız. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.